Bir tweet serisi, onu da ekrana getirelim ve kalan 20 dakikada da bu meseleyi konuşalım. Yayın yasağı henüz gelmedi ama gelebilir. Evet, keşke bir de açıklama yapsalar. Gelebilir. O da gelebilir Cansucuğum. Anadolu Başsavcılığı hakkında bir soruşturma başlatmış biliyorsunuz Sedat Peker'in. Başlatan kim? Erkam Yıldırım. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım hakkında hakaret ve iftira ettiğim gerekçesiyle dava açmış. Benim merak ettiğim Sayın Savcılık Makamı, Hollanda Devleti tarafından Erkan Yıldırım'ın o ülkede bulunan 18 milyarlık mal varlığına nasıl sahip olduğunu acaba araştırmış mı? Halen daha sahibi belli olmayan Kolombiya'da, Panama'da, İzmit Körfez'deki limanda yakalanan tonlarca kokainin sahibinin kim olduğunu da merak edip bir yazı yazmış mı? Erkan Yıldırım'ın kumar oynadığı otellerde kalırken kendisine şantaj yapılmak için çekilmiş cinsel içerikli ve rüşvet kasetlerinin var olup olmadığını araştırmış mı? Tüm bunları yapmadan bana iftiradan dolayı dava açan Anadolu Cumhuriyet Savcısını tebrik ediyorum. Memur çocuğuyken tüm dünyada onlarca milyar dolarlık servet yapmayı başaran süper başarılı iş adamı Erkam Yıldırım cevap vermeyip babası Sayın Binali Yıldırım cevap vermişti velisi olarak. Benim merak ettiğim, Anadolu Başsavcılığına şikayet dilekçesi vermeye giderken de elinden tutup mu getirdi? Dilekçeyi de kendisi mi yazdırdı? Madem gündemden biraz ayrı kaldım diye benimle ilgili böyle komik şeyler yapıyorsunuz, ben de cuma günü, yarını kastediyor, polisin, savcıların neden gerçek suçlulara karşı bir şey yapamadıklarını, yüksek miktarda yakalanan kokainlerin sahiplerinin nasıl serbest bırakıldıklarını, bu kokain satıcılarının hangi bakanlarla resimleri olduğunu yayınlayayım da ortalık biraz şenlensin. Polislerin ve savcıların neden görev yapamadığını hayal olarak anlatmayacağım. Ortadan yok edilen resmi mülkiye baş müfettişlerine verilmiş ifadeleri yayınlayarak anlatacağım. Biraz istirahat edeyim demiştim. Demek ki bana tatil haram diyor ve devam ediyor. Yani kısacası ülkemizin düştüğü duruma üzülürken bu işlerin bir gün ortaya çıkacağını düşünemeyen yarım akıllıların bugün ülkemizde bakan, milletvekili, emniyet müdürü, savcılık gibi önemli makamlara nasıl geldiklerini görüp ağlanacak halimize güleceğiz. Ekim'deki randevumuz ayrı, o farklı bir dosya. 1 Ekim'e de bir randevu vermişti. Yeni bir mecraya geçeceğiz. Belli ki YouTube'un dışında bir kanal mı yapacak, ne yapacak, Twitch'e mi geliyor, ne bileyim. Vallahi çok eğleneceğiz, billahi çok eğleneceğiz. Ekim ayındaki dosyamızın konusu uyuşturucu değil, cinayetler değil, ancak birçok insanın intihar etmesine ve iflas etmesine sebep olan bir konu. Tablo çok vahim. Ekonomiyi mi kastediyor acaba? Timur, bize bir deşifre eder misin? Nedir, ne oluyor?
Ya şimdi şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Sedat Peker yaklaşık 4. ya da 5. videosuydu herhalde. Bu kokainleri, yani Kolombiya'da yakalanan 4.9 ton kokain olayını gündeme getirdi. Bu eroinin Türkiye'ye geleceğini zaten bildiğimiz bir olaydı bu. Bu eroinin geliş rotası, yani varacağı nokta Türkiye'ydi. O İzmir limanı dedi ama aslında Mersin'e gelecekti bu kokain. Ama bu kokain 4.9 ton gibi çok büyük bir kokainin alıcısının ve gönderici firmasının kim olduğu ısrarla açıklanmıyor. Yani 1,5 yıl oldu. Biz hala, yani normalde o gemide bir konteyner var. O konteynerin içinde kavukçuk, parça kavukçuk içine yedirilmiş, yani kimyasal bir formülle yedirilmiş bir kokain olduğunu biliyoruz. Bunun 4.4 ton 928 kilo olduğunu biliyoruz. Geminin Mersin'e geleceğini biliyoruz. Ama bir türlü bu geminin adını, gemideki o konteyneri sahibi, göndericisini ve alıcısını bir türlü öğrenemiyoruz. Onu öğrensek Türkiye'nin kokain rotasına dönüştürülmesindeki ana aktörleri öğreneceğiz. Ama ne Kolombiya açıklama yapıyor ne de Türkiye'den bu konuda bir açıklama alabiliyoruz. Yani bu olay çok garip bir olay. Yani çok büyük bir gizem bu. Ve bunun arkasındakileri öğrendiğimizde ben dünyada bile böyle yani bu uyuşturucu pazarında, kokain pazarında çok önemli bilginin edinileceğini düşünüyorum. Sahip olacağını kamuoyunu düşünüyorum. Tekrar bunu hatırlatıyor. Şimdi bunu söyledikten sonra Sedat Peker şunu demişti. Erkam Yıldırım, yani Binali Yıldırım'ın gemicilik yapan oğlu Erkam Yıldırım bu ticarette, bu kokain ticaretinde, bu uyuşturucu ticaretinde rol alıyor demişti. Nasıl rol alıyor derken de Halil Falyalı, yani Kıbrıs'ta çok büyük bir güce sahip olan, orada kumarhaneleri olan, otelleri olan ve yasa dışı bahis yaptığı iddia edilen, yani bahisleri de Avrupa'da çok sayıda bahis sitesi de olan Halil Falyalı'nın Erkam Yıldırım'ı bir şekilde kullandığını iddia etti. Yani şu, Erkam Yıldırım'ın kumar sevdası, kumar bağımlılığı herkes tarafından biliniyor. Bu bilinen bağımlılıkla, yani Halil Falyalı'nın kumarhanesinde kumar oynarken Sedat Peker'in iddiasına göre o ağa düşmüş. Halil Falyalı buna çeşitli, daha önce demişti ki bunlar demişti rüşvet tarzı kasetler. O kasetler elinde Halil Falyalı'nın o kasetlerle de şantaj yaparak Erkam Yıldırım'a bu uyuşturucu ticaretinde kendi gemisiyle olmasa bile başka gemiler üzerinden onu kullanıp bu şekilde uyuşturucu ticareti yaptırtıyor demişti. Şimdi bu Binali Yıldırım'ın ama bu işle ilgili olduğunu düşünmüyorum demişti Sedat Peker. Bunun üzerine Erkam Yıldırım açıklama yapmadı. Binali Yıldırım açıklama yaptı. Dedi ki o sırada tabii Sedat Peker Venezuela ile Lazkiye limanları arası da o uyuşturucu ticaretinin yapıldığını da söylemişti. Erkam Yıldırım'ın bu uyuşturucu ticaretini organize etmek için Venezuela'ya gittiğini, Caracas'a gittiğini de söylemişti.
Binali Yıldırım açıklama yaptı. Dedi ki benim oğlum Caracas'a, Venezuela'ya test kiti götürdü. İşte maske götürdü. Yani pandemi sürecinde yardım götürdü. Daha sonra ortaya çıktı ki yardım götürmemiş. Yani böyle bir öyle bir yük yok uçakta. Yani gümrükte öyle bir belge yok. Bunun üzerine Abdülkadir Selvi yazdı ki bunu bir şey olarak götürmemiş, koli koli götürmemiş, bir çantaya sığacak, bavula sığacak kadar. Yani birbiri ardına böyle çok garip açıklamalar. Ve en sonunda ne oldu? Binali Yıldırım da bunu inkar etti. Kesinlikle böyle bir şey yok dedi. Erkam Yıldırım da hakkında iftiradan suç duyurusunda bulunacağım. Hakaretten, iftiradan suç duyurusunda bulunacağım demişti. Ve o suç duyurusunu Anadolu Savcılığına yapmış. Anadolu Savcılığı da bütün bu Sedat Peker'in dediği gibi ülkeyi aylardır sarsan, bütün skandallarla ilgili harekete geçmeyen savcılığımız, Veys Ateş olayında olduğu gibi o 10 milyon euronun hangi suç örgütü tarafından istendiğini peşine düşmeyen savcılığımız Erkam Yıldırım'ın suç duyurusu üzerine işlem başlatmış. Şimdi Sedat Peker de şu hamleyi yapıyor açıkçası. Diyor ki ben iddialarda bulunurum ama siz bana suç duyurusunda bulunursanız, bana karşı hamle yaparsanız ben de size daha sert hamleyle karşılık veririm diyor. Ve bu çerçevede yarın yapacağı açıklamanın reklamına başlıyor. Yani onu merak uyandıracak fragmanına başlıyor. Ve çok önemli şeyler söylüyor. Yani çok önemli iddialarda bulunuyor. Ne kadar altını doldurabilecek? Bunların ne kadarı gerçekten dediği gibi fotoğraflı olacak, mesajlı olacak, yazıyla, yani mülki müfettişlerin aldığı ifadelerle bu tabloyu ortaya koyacak bilmiyoruz. Ama iddiası o. Ve şöyle bir iddiası da var. Yeni iddiası Erkam Yıldırım hakkındaki kaset sadece rüşvet kaseti değil, aynı zamanda uyuşturucu kullanımı ve seks, cinsellik içeren kasetler. Onlarla ona şantaj yapıyor diye iddiayı daha da büyütüyor. Ve bu iddiayı büyüt...
Sence bunu açıklayabilir mi gerçekten? Elinde bu görüntüler falan var mıdır? Yani bu kadar hani nasıl diyeyim artık bu kadar gemileri yakmış mı diyeyim bu kadar <laughs> yani böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten yani Türkiye Cumhuriyeti'nin senelerce bakanlığını yapmış, başbakanlığını yapmış bir isim, onun oğlundan bahsediyoruz yani ne bileyim ben.
Ama Özlem, Sedat Peker şöyle... Özlem ama bak şöyle düşün. Şimdi yani Binali Yıldırım hakkında ne iddialar var, ne iddialar var. Erkam Yıldırım hakkında ne iddialar var, ne iddialar var. Ve şey diyor ki Sedat Peker 8 milyarlık diyordu değil mi? 18 milyarlık mı diyordu? 18 milyarlık. Şeyi var diyor, serveti var diyor. Şimdi ben açık söyleyeyim, bu konuyla ilgili araştırdım. Kimileri 26 milyar dolar dedi, kimisi 18 milyar dolar dedi filan.
Bunun 18 milyar, hatta 26 milyar dolar. Ya bunlar inanılmaz rakamlar. Sen böyle rakamları anlayamıyorum diyorsun ya Özlem. Ben de anlayamıyorum gerçekten çoğu zaman. Ama şunu bilin.
16 milyar serveti mi? Erkam Yıldırım'ın serveti olarak mı 16?
Binali Yıldırım ailesinin servetinin 18 milyarlık diyor Sedat Peker. Ama bazı yayın organlarında Yıldırım ailesinin 26 milyar dolarlık bir serveti olduğu anlatıldı. Şimdi bu gerçekten inanılmaz bir para. Ve ben gerçekten inanamıyorum buna. Yani inanamıyorum. Yani şey olarak söylemiyorum. Yani inanamıyorum. Fiilen inanamıyorum. Çünkü yani dünyanın en zenginlerinden sırasına girmeniz gerekiyor böyle bir parayla. Ve tahmin de etmiyorum. Yani 26 milyar doları işte 18 milyar doları olduğunu da gerçekten tahmin etmiyorum. Ama şöyle çok somut bir bilgiye sahibiz. Black Sea diye bir gazetecilik grubu var. Ve bu gazetecilik grubu şeyi araştırdılar. Yıldırım ailesinin servetini araştırdılar. Belgelere dayanarak. Bu Malta belgeleri, işte Panama belgeleri ve Hollanda'daki şeyleri, resmi evrakları araştırdılar ve bir bedel ortaya koydular. Bak Özlem, o kadar yani tamam 26 milyar doları aklımızın almayacağı bir şey de bakın 146 milyon dolar çıkarttılar. 140 milyon dolar çıkarttılar. 140 milyon dolar da bir bakan, yani belediye başkanı işte özel sektörde Binali Yıldırım ya gemicilik mezunudur. Yani gemi sektöründen mezundur. Yani üniversitesinde onun üzerindedir eğitimi Binali Yıldırım'ın. Ama 3-4 yıl özel sektörde çalışmıştır. Sonra Erdoğan'ın yanında İDO Genel Müdürlüğü, İDO Genel Müdürlüğü'nden bir yolsuzluk iddiası nedeniyle Ali Müfit Gürtuna tarafından alınmıştır. Ondan sonra Erdoğan'ın hep yanındadır. Yani belediye döneminden itibaren Erdoğan ve Ulaştırma Bakanı'dır. Yani şeydir yani sonra başbakan ama yani bir bürokratın, yani bir devlet bir siyasetçinin 140 milyon dolarının olması zaten bu ülkenin gündeminden hiç düşmemesi gereken bir konu. 140 milyon dolar ve bakın 140 milyon dolar Hollanda'da 11 gemi, Malta'da 5 gemi, Malta'da 5 şirket, Hollanda'da gayrimenkuller, dükkanlar, binalar, evler. Yani bu 140 milyon dolar öyle bir şey. Yani Malta'daki şirketleri de bilmiyoruz. Yani Malta'daki şirketlerin kayıtlı olmadığı için ekonomisi, oradaki parayı da tam bilmiyoruz. Ama bildiğimiz kesin olan kısım 140 milyon doları var. Ve bunlar şirketi ne zaman kuruyorlar biliyor musun Özlem? 2000 yılında kuruyorlar. Erkam Yıldırım daha 21 yaşında. Kardeşi Bahar 17 yaşında. Ve şirketin sermayesi 10 bin lira. Sonra oluyor 50 bin lira. Sonra birden oluyor 500 bin lira. Ve babanız da Ulaştırma Bakanı. Ve sizin şirketleriniz, gemileriniz, şunlarınız, bunlarınız 140 milyon dolar yapmışsınız en az. Şimdi Sedat Peker diyor ki 18 milyar dolar. Şimdi Binali Yıldırım bunu yalanlamıyor ki 140 milyon doları. Binali Yıldırım işte oğlunun o şeyle ilgili açıklama yaptığı gibi bunları açıklamıyor ki. Bir kişi de sorup demiyor ki ya sen başbakansın, bakansın, senin maaşın belli, paran belli.
Ya benim
Çocuklarının bu şirket...
merak ettiğim şu, Anadolu Savcısı Sence gerçekten Sedat Peker'i yargılama motivasyonuyla mı bu soruşturmayı başlatmıştır? Yani bir gazeteci olarak fikrini merak ediyorum, nasıl okuduğunu. Yoksa Sedat Peker bu soruşturma vesilesiyle bildiği her şeyi açıklasın, bunlar da kayda geçsin, ortalık şöyle bir sallansın diye mi bu soruşturmayı başlatmıştır? Yani daha doğrusu şöyle sorayım.
Ya bence o,
Türkiye'de herhangi bir cumhuriyet savcısı ne yazık ki bugün yani bir izin almadan, bir şey yapmadan böyle bir soruşturma başlatabilir mi? Sedat Peker'i yargılamak demek Sedat Peker'in daha da fazla konuşması demek.
ya ama ortada da suç duyurusu var. Yani başbakanın oğlunun verdiği bir dilekçe var. Şimdi o dilekçeyi de işleme koymak zorundasın.
Doğru.
Yani o dilekçeyi de yani bu hamleyi yapan savcı değil, hamleyi yapan Erkam Yıldırım. Sedat Peker de şunu yapmaya çalışıyor. Diyor ki bakın Erkam yaptı. Ben ona nasıl bedel ödettim? Ben daha da konuşacağım ya da daha önceki konuştuklarım da görsün. Benim hakkımda suç duyurusunda bulunursanız ben size biraz da şeydir bu, yani misillemedir. Yani ve ben size daha beterini yaparım. Erkam Yıldırım da anladığım kadarıyla bunun şeyine dönüştürecek. Örneğine dönüştürecek. Diyecek ki bak bana suç duyurusunda bulunanlara ben bunu yapıyorum. Aynı şunu yaptığı gibi diyor ya, beni yalanlarsan görüntülü yayınlarım. Görürsün, seni mahvederim diyor. Şimdi onunla konuşan kimse de yalanlayamıyor. Şimdi Metin Külük yalanlayabildi mi? Fatih Tezcan yalanlayabildi mi? Veya diğerleri, herkes suspus oluyor. Çünkü onun elinde kayıt da var. Elinde bilgi de var. Ama yani burada şöyle bir şey var. Erkam Yıldırım'ın şimdi böyle bir şey içerisinde olduğuna dair iddiası var şeyin, Sedat Peker'in. Yani bununla ilgili böyle bir belge bugüne kadar bir belge, bir delil ortaya koymuş değil. Ya da şu 4.9 ton kokainle ilgili de bir bilgi ortaya koymuş, bir belge ortaya koymuş değil. Ama iddiası şu, 4.9 ton kokain gibi kokainler Türkiye'ye geliyor, Mersin'e geliyor. Mersin'de işte 4-5 tonluk böyle malları taşıyabilecek yatlar var. Bu yatlar da Bodrum Yalıkavak Marina'ya gidiyor. Bodrum Yalıkavak Marina'da da Mehmet Ağar var. İddiası o yöndeydi. Oradan da Orta Doğu pazarına gidiyor. Arapların yatlarıyla bu iddiası o onun. Ama dediğim gibi bunlar belgeye dayanmış iddialar değil. Ama Erkam Yıldırım'ın şunu biliyoruz, yani bu iddiasıyla Erkam Yıldırım gerçekten fotoğrafta da gösterdiğiniz gibi bu Sözcü gazetesinde yayınlanan bir fotoğrafta Erkam Yıldırım
Büyük olay Sözcü gazetesinin başına gelmeyen kalmadı bu fotoğraftan sonra.
aynen. Ama onun kumar tutkunu Erkam
Ama şunu hatırlatayım, bu fotoğraf o dönem bir başka vesileyle Asya'da bulunan ekonomi gazetecileri tarafından tesadüfen çekilmişti. Hürriyet gazetesinin elinde olmasına rağmen bu fotoğraf ve aslında çeken kişinin Hürriyet'teki meslektaşımız olmasına rağmen Hürriyet fotoğrafı yayınlamamış, o seyahate katılmamış olan Sözcü gazetesi fotoğrafı o arkadaştan alıp yayınlamıştı.
Evet.
Onu tam hatırlamıyorum ama Singapur'da çekildiğini biliyorum.
Singapur'da, evet.
Singapur'da çekildi. Ama şöyle bir şey var yani Erkam Yıldırım kumar tuttu. Biz gazeteciler şimdi delil olmadığı için çoğu zaman bunları yazamazsın ama biz çok biliyoruz bunu. Çok duyuyorduk yani. En son bir tane Kıbrıs'ta bir dedikodu geliyordu. Kıbrıs'ta çok büyük bir servet kaybetti yine. Yakın zamanda yani bir yıl olmamıştır. Yani çok büyük bir servet kaybetti ve bunun üstünün örtülmeye çalışıldığı aile tarafından böyle çok herkesin bildiği bir sırdı yani herkes konuşur bunu. Şimdi senaryo şuradan çok enteresan şeyin Sedat Peker'in anlattığı. Yani şimdi Halil Falyalı dediğiniz kişi çok ilginç. Gerçekten Özlem çok ilginç. Yani Halil Falyalı yani yani bu kaseti aldığı yani Erkam Yıldırım'a yönelik şantaj kasetinin elinde olduğu ve Erkam Yıldırım'ın uyuşturucu ticaretinde kullandığı iddia edilen Halil Falyalı ya böyle bir zenginlik yok. Yani orada kumarhaneleri var, otelleri var, bir oğlunun bir videosu var böyle yani araba galerisini gördüğünüzde zaten şok oluyorsunuz. Böyle otelinin içinden marinaya çıkılıyor, marinadan gidiliyor filan. Yani böyle çok acayip. Yani tam böyle şey bir gösterişli hayat. Yani böyle suç dünyasını aklına getirecek. Ve kendisi bahis üzerine çok zaten biliniyor. Halil Falyalı Avrupa'da bahis siteleri olan bir isim. Aynı zamanda yasa dışı bahis soruşturmaları geçirmiş bir isim. İzleyicilerimize şunu söyleyeyim. Yasa dışı bahis gerçekten çok büyük paralar demek. Yani uyuşturucudan sonra yeraltı dünyasının en önemli kaynaklarından biri yasa dışı bahis. Çünkü yani Türkiye'de bile milyonlarca insan bunu oynuyor. Ve o yasa dışı bahis aynı bahis şirketlerindeki gibi daha büyük oranlar verdikleri için kullanıcılar oraya gidiyor ve bir kara para oluşuyor. Yani devasa bir kara para oluşuyor. Şimdi Halil Falyalı'nın servetini anlamak açısından şuna dikkat hatırlatmam lazım. Halil Falyalı kardeşi Hüsnü Falyalı şeyi satın almak istediler. İngiliz Premier Lig'deki bir kulübü satın almak istediler. Fulcom'du sanırım adı. Ya kulübü düşünün 100 milyon sterlinle kulübe teklif verdiler. 100 milyon sterlin. Yani paranın büyüklüğünü şöyle ölçmek gerekiyor. Yani Kıbrıs'ta yaşıyor. Kıbrıs'tan çıkamıyor Halil Falyalı. Çünkü DIA'nin hakkında soruşturması var. Yani DIA'nin bir şeyde Amerika'da Virgin'deydi sanırım soruşturmasında uyuşturucu ticareti yapmakla kara para aklamakla suçlandığı bir dosya var. Ama Kıbrıs'ı tanımadığı için DIA yani Amerika'nın uyuşturucuyla mücadele birimi DIA onu oradan alamıyor. Ve bu faaliyetin devam ettiği iddia ediliyor. Şimdi Halil Falyalı ile bağlantılı Erkam Yıldırım'ın bürokrasideki, siyasetteki bağlantıları ya da çeşitli siyah bakan diyor ya, yani bir bakanın kokain kaçakçılarıyla fotoğrafını yayınlayacağım diyor. Yani bilmiyorum yani şimdi biz bir ön akıl yürütüyoruz ama böyle çok iddialı bir çıkış yani bu Sedat Peker'in en iddialı çıkışlarından biri gibi gözüküyor. Bir de tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde uzun süredir tutuluyordu.
Yani işte açıklama yapmıyor. Yani işte video çekemiyor. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri video çekip bizim ülkemizden başka bir ülkeye yönelik şey yaparsan buna izin vermeyeceğiz demiş ve bir tehdit altında orada. Yani iade edilmesi için Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilişkilerinin bile düzeldiği söyleniyor. O tedirginlik var. O tedirginliği de aştığı görülüyor Sedat Peker. Yani ben devam edeceğim diyor ve daha önce Süleyman Soylu ile sınırlı tutarken pek çok açıklamasını şimdi bu suç duyurusundan sonra kendisine yönelik, yani açılan bu davadan sonra, hakaret ve iftira davasından sonra böyle çok el yükselttiği bir hamle yapıyor.
Peki.